İdil'in gözleri bozuk.
Evet, dünya göze geldik.
O zaman günaydın, bir günaydın.
Altunizade'ye. Aa, günaydın ya bu arada.
İyi, hadi bakalım.
Buyurun, alabilirim sizi. Oturabilirsiniz.
Burası güzel bir şey.
Eskiden ağaç vardı.
İlkokul ikiden beri gözlük mü takıyordun?
Evet.
Evet, yan tarafa alabilirim.
Bu tarafa. Şimdi üfleyecek gözümü.
Evet, göz tansiyonunuza bakacağım. Olabildiğince rahat bırakın gözünüzü. Çok kırpmamaya çalışalım. <laughs> Bakalım. Buyurun.
Şimdi burada neye bakıyorduk?
Göz arkası sinirlerimize ve göz tansiyonunuza bakacağız.
Evet, loş bir ortamda, romantik bir yemek eşliğinde.
Arkadaki ben resme biraz takıldım.
Çok güzel değil mi?
Evet. Metalle.
Ay çok güzel.
Vay.
Ortadaki mavi ışıktayım.
Bu İdil'in gözü mü?
Evet.
Çok güzel kız.
Göz arkası.
Damarların.
Vallahi.
Hmm.
Şimdi hep mavi ışıktayım. Böyle kaldı.
Burada.
Şimdi korneaya bakılacak.
Bu normal göz. Bu yok bu göz.
Bak astigmatlı.
Tövbe ya.
Bende astigmat vardı. Miyop vardı.
Ama bir şey söyleyeyim mi? GoPro çok güzel gösteriyor hepsini.
Vallahi hepsi iyi mi gözüküyor?
<laughs> Hepsi iyi gözüküyor. Şu retina. Bu neymiş ya?
Retina hastalıkları olunca çok acayip şeyler görüyorsun bak. Siyah şey.
Birkaç kez gözümüzü kapatıp açıyoruz. Başımızı arkaya aldık. Gözler yukarı.
Bu kornea arkası mıydı?
E, kornea topografisi, kornea, e, gözün en ön kısmı.
İşte şuna bakıyorsun.
Şimdi birazdan ona bakacağım. Bu da detaylı, yani diyelim bir operasyon geçireceksin. Tüm detaylarıyla değil mi? Gözü anlatıyor, numarasını söylüyor.
Evet evet. Göz numaraları dahil. Gözlerin büyük büyük açtık, kırpmıyoruz.
Sol gözünün haritası, topografisi.
Teknolojinin geldiği nokta.
Evet ya. Eskiden sadece bir tane ağaca bakıyorduk.
Evet.
<laughs> otuz yedi yıldır bir rahatsızlığın dışında hiç göz doktoruna gitmedin değil mi?
Evet. Hiç gitmedim. İlk defa gidiyor gibi bir şeyim yani.
Geçmiş olsun, iyi günler.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler. Kolay gelsin. iki bin on sekiz değil.
Değildir.
Yaklaşık.
Hayır canım. iki bin on dört gibi bir şey herhalde.
Ee, nerede olduğunuzu hatırlıyor musun?
Levent beş buçuk altı buçuktu.
Harbiden öyleydi. İlkokul ikiden beri gitgide büyüdü, büyüdü, büyüdü. Beş buçuk, altı buçuk.
Gözle ilgili başka bir kaza, bir ameliyat geçirdiniz mi?
Yok, aa.
Göz dışında bir rahatsızlık, sürekli kullandığınız bir ilaç var mı?
Yok, alerjik astımım var ama o da uzun zamandır yok.
Peki. Sürekli gözlük kullanıyor musunuz şu anda?
Hı hı. Ama iki gündür takmadım hocam.
Lens kullanıyor musunuz?
Lens de işte o da iki aydır takmıyorum lensi.
Lens kullanıyor musunuz?
K P R.
Böyle bir fark var mı?
Bu biraz daha iyi.
Bu mu daha iyi bu?
V A B mi?
Şu anda bir yetmiş beş civarında görünüyor ama testten sonra, bu muayene testinden sonra daha netleşmiş olacak.
Ha. Tamam.
Çünkü ilk ölçümler her zaman tam doğru dereceyi yansıtmayabiliyor. Ortaya alıyorsunuz. Her iki gözünüz açık.
Açık. Hı.
K'yı ortaya aldınız mı?
Evet.
Ortada. Öyle mi?
Hı hı.
Halen ortada mı?
Hayır.
Şimdi elinizi indirebilirsiniz.
Evet. Bu hangi gözümün baskın o?
Sol gözünüzün daha baskın olduğunu gösteriyor.
Evet.
Çenemizi böyle koyduk. Şimdi e, yani bir buçuk civarında miyopunuz var. Bir sıfır yirmi beş civarında astigmamız var. Yani mevcut gözünüz doğru diyebiliriz. Büyük oranda bir değişiklik yok. Şimdi bu gözündeki korneanın tabakanın kalınlığına bakınca aslında kalınlığı iyi. Yani size büyük bir düzeltme yapılmış ama yine de korneanın kalınlığı, kalan kalınlık bile fena değil. Sizde tekrar yüzeyel lazer yapılması, bu lasek P R K dediğimiz düşünülebilir. Wavefront dediğimiz sistemle. Bu size önerdiğimiz yöntem yüzeyeldir. En üstteki epitel hücre tabakasını alır, lazer yaparız. O hücre tabakasını yerine koyar, koruyucu lens koyarız. Ee, ve en üstteki tabakanın iyileşmesini bekleriz.
Evet. Açık yere gibi.
Bu da evet, e, muhtemelen ama size iki bin on dörtte lazik yapılabilirdi.
Hı hı.
Yani korneanın kalınlığı çünkü halen iyi. Ama şimdi kesinlikle yapamayız. Yani şu an size lazik, yani çabuk iyileşen yöntemi, kapak kaldırılarak yapılan yöntemi intihar kesinlikle önermem. Zaten çok ince. Artık yani lasik için ince e, oldukça ama e, çok yüksek bir derece yok.
Anladım.
Yüzeyel lazer, ikinci bir lazer yapılmasında bir engel yok.
Yıllar önce.
Peki.
Yarım saat sonra görüşürüz hocam.
Tamam.
Sağ olun
Tamam.
Çok sağ olun hocam.
hocam. Çok teşekkürler.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Yıllar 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 önce bir ameliyat olmuştum ve çok ciddi sıkıntı yaşamıştım.
Hı.
Ama şimdi teknoloji değişti, gelişti.
Hı. Daha iyi olacak diyorsun.
Daha iyi olacak herhalde.
Korkma ya.
Korkma diyor.
Biraz yakabilir. Tamamen kapatın lütfen. Yukarı doğru bakın tekrar.
sekiz saat, on saat, yeri geliyor on sekiz saat bilgisayarın başında olduğumu hatırlıyorum yani.
Bazı markalar satıyor ama bu daha kalitelisi.
Tamam.
Rahat edersin.
Tamam.
Şimdi hocam ben ameliyat mı olacağım yani?
O sizin kararınız.
Olacağım mı?
İsterseniz.
Yani sıfırlanacak değil mi?
Onu hocaya sormak lazım.
E, utandırdınız beni.
Ne demek, ne demek.
İşte her gün doğum günü dediğimiz mevzuya dön. <laughs> Her günümüz doğum günü.
Doğum günü kutlu olsun.
Sağ ol abi. Çok teşekkür ederim.
Mutlu, sağlıklı senelerin olsun.
Hep beraber inşallah.
Bir sadece kahveyle bırakmayalım dedik.
Az hastane göresin.
<laughs> Sağlıklarla. Çok teşekkürler. Nasıl hissettin?
Hı? Lamayı gözüme tükürdü. <laughs>
Şimdi biraz bulanık görüyor olabilirsiniz.
Evet. Aha.
İsterseniz sol gözünüze ikinci bir lazer ameliyatı yapabiliriz.
Teşekkürler.
Sizin özellikle sormak istediğiniz bir şey var mı?
Acıyacak mı diye. <laughs> Ama
Şimdi ben acımayacak diye e, garanti veremem ama e, çok daha eskisine göre konforlu geçireceğinizi söyleyebilirim.
evet. Hı hı. Şimdi ben kaygılıyım. Bayağı.
O zaman ben çekeyim.
<laughs> Şimdi demin hocamızın dediği gibi önce sol gözü yapacağız. Geçmişte kötü bir deneyimin olduğu için. Ama bölge müdürümüz de diyor ki Dünya Göz Hastanesi'nin hani bugün ol kurtul diyor. Çünkü teknoloji artık değişti diyor.
Artık eskisi gibi değil. O kadar ağırsın olmayacak.
Derin bir sessizlik. Ne, senin göz senin, hayat senin. Olmak istiyorsan.
Kararsın. Bugün olur, yarın olur. Gelmişken yapalım derseniz yaparız.
Ameliyata Burak girebiliyor mu?
Girebilir.
Ho, ameliyata çekebilirsin.
Ama tabii siz girmesini isterseniz.
İsterim.
İyi o zaman hadi ameliyata.
<laughs>
Şimdi göz bebeği büyütücü iksir.
Dur, dur.
<laughs> İksir damlattılar.
Aç, aç gözünü.
Şimdi küçültücü damlatacaklar operasyon için. Nereye bakayım?
Yani karavan yapımı diye video izliyorsunuz ama şimdi göz ameliyatı olacak. Ne konu? Nasıl bir kanal bu ya? Hı hı.
Göz bebeği eski konumuna geri gelecek.
Sonradan
Büyükken tabii ameliyat olmasını doktor bey uygun görmedi. Sonra da ameliyat alacağız inşallah.
kesecek.
E bir beş dakikalık bir işlem. Keseceğiz demeyelim.
<laughs> İdil'i, İdil'i şey yapıyor. Alta müzik koyacağım şimdi. Da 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 da.
Tabii İdil'e ondan sonra plaket de vereceğiz İdil'e hemen.
Da.
Edit yapıyorlar. yedi sekiz saat bilgisayar önündeler. Çerçeve bakacağız. Çerçeven var mı?
Yok abi, hiç gözlük takmadım.
Bir çerçeve.
Hayatı boyunca gözlük takmadı.
Evet.
Sıfır numara. Sen özelliklerini de bize bir anlatırsan.
Blue, blue cut özellik yapacağız. Ekran başında koruyan.
O ışıkta falan gösteriyordun sen.
Bu normal standart organik antrefe kaplamalı camlar.
Hı hı.
Telefon, tablet, ekrana gelmiş olduğu zararlı ışınları yüzde otuz oranında filtre ederler.
Yarısı.
Yani şöyle ışıkta göreceksiniz zaten kesme oranını.
Hmm.
Bunlar, bunlar yüzde otuz oranında filtre ederler.
Ha.
Artık yeni teknolojide insanlar daha çok ekran başında kaldığı için onlar için özel olarak üretilmiş blue cut dediğimiz.
Blue cut. Hı hı.
Evet, blue cut dediğimiz camlar var. Telefon, tablet, ekrana gelmiş olduğu zararlı ışın, mavi zararlı ışını yüzde yüz filtre ederler. Zaten diğerinde görmüştük yüzde otuzu.
Hı hı.
Bunu da aynı şekilde tamamen yüzde yüz filtre eder.
Yok artık.
Oo.
Yani sıfır numara olsa bile ekran başındaki göz yorgunluğu, baş ağrısı, göz ağrısı, gözlerdeki sulanmanın önüne geçen bir camdır.
Baş ağrısı işte.
Görüşünde biraz daha netleştirdiği söyleniyor.
Tabii ki.
Şimdi N S A optikteyiz. Yani illa sizin numaranızın olması gerekmiyor. Böyle bu tarz durumlar içinde.
Ya ben gözlük kullanmadım bu zamana kadar ama bu bahsettikleri olayı e, ben çünkü çok uzun zaman İdil'le beraber bilgisayarın başına kaldığım zaman baş ağrısı da yapıyor.
Hı hı.
E, göz yorgunluğu da yapıyor tabii ki. Bu da iyi gelecek o zaman.
Çok ilginçmiş. Bu arada ben de göz damlasını damlattılar küçültülmesi için.
Test edeceğiz.
Covid testi olacağım. Ondan sonra tamamsam operasyona geçeceğim. Öyle.
Bugün otobüs yok.
<laughs> Covid testimi de oldum. Negatif çıktı. Şimdi operasyona hazırlık için adım adım <laughs> ilerliyoruz.
Yok be, beş dakikalık bir mevzu. Kasmaya gerek yok ya.
Doğru, on dakika sürüyormuş.
Ama insan bir şey oluyor değil mi?
Ya benim geçmişte kötü bir deneyimim olduğu için merdiven altı bir yerde. Şimdi daha hani emin ellerde hissediyorum.
Bir şey söyleyeyim mi?
Efendim?
Buradaki her resim, her portre çok güzel değil mi?
Çok güzel. Merhabalar.
Burada
Gözlüklerinizle vedalaşıyorsunuz.
buraya geldiğinizde gözlüklerinizi böyle atıyorsunuz. Burada gözlükten kurtuluyorsunuz diyor.
Şimdi hafif bir sakinleştirici alacağım. İsmini vermek istemediğim. <laughs>
Hmm. Merhaba, ben Burak.
Merhabalar. Hoş bulduk.
Alışıyoruz.
İlerleyelim. Benim iki gözüm iki çeşmem.
Şimdi kafam biraz iyi ama şey, bir takım hazırlıklar için bu operasyon belki korkularımı azaltır.
Başınızı kaldırmayın.
Ha, merhaba hocam.
Merhaba, nasılsınız?
İyi hocam. Biraz korkuyorum.
Ne güzel. Biraz heyecan, korku olacak.
Ha, şu gözüm.
Yapmayın sadece.
Yandım anam.
Yanmaz.
Biraz yandım.
Açmayın hiç gözünüzü.
Tamam.
Bakıyoruz, bir örtü geliyor. Rahatız. Hissediyorsunuz dokunduğunu, ağrı acı yok. İki gözümüzü de açık tutuyoruz.
Burak neredesin?
Buradayım, korkma.
Toplular. Aslında buradan da gözün durumunu görebilirsiniz.
Bırak.
Gözünüzde yanıp sönen bir ışık var.
Evet.
Ona bakmanızı istiyorum. Cihaza gözünüzü tanıtacağız.
Ay.
Böyle durun. Cihaz gözünüzü tanıyor. Tanıdı.
Hocam biraz beklesene.
Onun da şey yapıyor.
Tamam. Bir ilaç koyalım bu arada beklerken.
İlaç uyguluyoruz. Hiçbir ışık aramayın artık. Böyle kalın. Bulanıklaşacak görüntünüz, rahat olun.
Yandım anam.
Hareket etmeyin lütfen. Rahat olun. Yıkıyorum, korkmayın.
Nasıl gidiyor Dil?
Ha?
Nasıl?
Şimdi hızlı atışınız başlayacak. Bu şekilde kalın.
Hazır hocam.
Hiçbir şey aramayın lütfen.
Ya bir dakika, bir tane.
Hiçbir şey hissetmeyeceksiniz. Ses duyacaksınız. Böyle kalın. on dört saniye.
Tam on dört saniye.
Şimdi mitomisin dediğimiz bir ilaç uyguluyoruz. altı. Yarım dakika kadar böyle bekliyoruz. Ardından bol serumla yıkayıp koruyucu lens koyacağız.
Elinize sağlık hocam.
Sağ olun, teşekkürler. İşimiz bitti.
Vallahi hiçbir şey hissetmedim.
Vallahi.
Yıkıyorum, korkmayın lütfen. Ee, ortadayız, rahat olun. Bir tık aşağıya doğru bakın. Evet, böyle kalın lütfen.
Açın bir lensi bir kontrol edelim. Peki, çok güzel. Eliniz gözünüze gitmiyor.
Tamam hocam.
Henüz kalkmıyorsunuz.
Kalkamam şu an, kafam gidiyor.
Yavaştan kalkalım lütfen. Buyurun kalkalım. Geçmiş olsun.
Pamuk. Nasılsın?
Gözümü açıyor muyum?
Açabilirsiniz. Buyurun beni takip edin.
Aç, açabilirsin. Aç aşkım.
Ha.
Nasılsın?
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Nereye?
Beni takip edin. Buyurun.
<laughs> Işığa gel.
Hemen kol yapalım. Lütfen oturun.
Buyurun böyle. Son bir kontrol yapalım.
Hocam görüyorum.
Göresiniz diye yaptık zaten.
Görüyorum ne demek?
Burak görüyorum ben.
O ne demek ya?
Ya, harbi görüyorum yani.
Harbi.
Net.
Net görüyorum.
Ne güzel.
Buyurun.
Tövbe estağfurullah.
Tövbe yarabbim ya.
<laughs>
Açtık.
Eve gidince acımayacak.
Yukarı bakalım. Bugün birkaç saat ağrınız olabilir. Yere doğru bakalım. Düz bakalım. Çok güzel. Her şey yolunda. Bir e, yarım saat kadar gözünüz kapalı istirahat edeceksiniz. Sonra gidebilirsiniz.
Tamam.
E, bir saat sonra damlalarımıza başlıyoruz. Yarın gelene kadar başımızı yıkamak, elimizi gözümüze götürmek yok.
Tamam.
Yanma, batma, sulanma, bulanık görmeyi yine de şimdilik biraz normal kabul ediyoruz. Geçmiş olsun.
Çok teşekkürler.
Elinize sağlık hocam.
Elinize sağlık hocam. Teşekkürler.
Teşekkür.
Böyle şöyle.
Şimdi yarım saat gözlerimiz kapalı mı kalacak?
Tabii tabii evet. Uyur vaziyette. Uyur gibi kalın.
Tamam.
Kolay gelsin.
Ama bir gelin bir fotoğrafı çıkmazsa.
Elinizi gözünüze çıkartmayın.
Tamam.
Ya kontrolde de olur.
Ha, yarın mı diyor?
Ee, nasıl geçti?
Ne? Ya on dört saniye sürdü saydım.
on dört saniye sürdü.
Ha.
Peki o e, şey tepkisi verdin ya.
Ne?
Görüyorum. O nasıl bir şeydi mesela?
Cidden görüyordum. Görüyorum yani. Net.
Net mi görüyordun?
Şok oldum orada. Şimdi benim baskın göz solmuş ya.
Hı hı.
Solu yaptık.
Ee, dinliyorum.
Bir dakika dur toparlayayım.
Bir ara el kalktı, bir ara ayak kalktı.
E, de, e...
Bir şey diyeceğim. Şey, Serhat'la şey gelirse ben ne yapacağım? <laughs> Neyse.
Yalnız senin fotoğrafını çekmem lazım. <laughs> Şu an Amerikalı <laughs> kayak kayak yapan şeyler gibi işte.
Bırak ben şimdi o zaman çok güzel olmayacak mı?
Ne?
Düşünsene. Her şeyi daha net göreceğim. Otobüsteki her şeyi, koridorun ucunu net göreceğim.
Gözlük takmayacaksın.
Gözlük takmayacağım.
Lens yok.
Evet.
Yani biz yarın geliyoruz kontrole.
Evet, Bir de dördüncü gün kontrolümüz mevcut olacak.
Bir de dördüncü gün mü geliyoruz?
Damlaları kullanmaya bir saat sonra başlıyoruz.
Bir saat sonra kullanmaya başlıyoruz. Tamam, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Saatime mi bakayım? Saatler dörde çeyrek var aşkım.
Nereden biliyorsunuz?
Bu şeyden.
Şenol abi İdil'i ziyarete geldi.
Keşke kafayı eğerken
O görüşü alsaydık.
Bana diyor ki kafanı eğdim ben de.
E, Serhat abi de...
Geçmiş olsun.
Serhat abi yan tarafta mı?
Geliyor. Da muayene abi.
O küçük ev bizim evimiz abi.
Ev nerede ev?
Oradan dom yapalım onu.
Ben ev görmüyorum ama.
Şimdi ağrı kesici. Dur anneciğim.
Anneciğim mi? Aç biraz gözünü.
İki damla mı?
Geçir kafanı. Geçir geçir geçir.
Görmüyor ki nereye diyor.
Siz görmediniz.
Ama
buraya nasıl girdik?
Nasıl? Kamera kayıtları varmış bakın.
Hasan abi dedi ki kafa neydi dedi, eğdi kafanı.
Eğil eğil eğil. Eğil eğil eğil.
Serhat abi senin neyin varmış?
Çok güzelmiş ya.
Senin neyin var abi?
Benim uzak gayet iyi.
Evet.
Yakında bir yerine bir yirmi beşe çıkmasına karar verdik.
Ha, gözlük büyüyor.
Evet. Evet.
Tamam.
Hadi hayırlısı.
Gelmişken yani o da bir de oluyor da hani geldik
Ha- Hasan abi çay çay ısmarlar. <laughs> Çay ısmarlıyorum ama dedi.
Ben anlamadım. Yarım saat önce sağlam girdik buraya abi. Baktım şimdi gözlükler gözlükler.
Gelmeyecek asla.
Tak.
Kahvenin yanına, kahvenin yanına
Evet. İdil.
Ne?
Dondurman önünde, hadi ye bakalım.
Çok şahane.
Aynen öyle. Kendimiz yapıyoruz.
Yani girdim gözüme.
Evet.
Eyvallah.
Kokoreç yemiyor musunuz?
Can, canın senin dondurma mı çekti be kadın be? Ha?
Son karar.
Ağzını bulabilecek misin? Kaşık taş tutuyorsun.
Yok abi ben.
Dur, ben aslında
Hem zanak hem göz kapalı. Nasıl bir kafa lan bu?
Kapalı göz değer bizim dondurmayı.
Oğlum o boş boş.
<laughs> Ya bırak.
Ben yedim dur. Ne yiyorsun?
Kahveli.
Kahveli mi?
Ha? Görüyorum, görüyorum. Sinek görüyorum. Görüyorum.
Günaydın.
Günaydın.
Bugün kontrolüm var.
Evet, bugün on birde kontrol var. Damlaları damlattık.
Elleme, o, öyle ellemeyeceksin işte.
Tamam, tamam.
Öyle ellemeyeceksin.
Bir şey diyeyim mi? Doktorumdan Allah razı olsun ya. Bundan böyle yıllar yıllar önce yaptığım o merdiven altı ameliyatta acıdan yirmi dört saat böyle ağlayıp uyumuştum yani. Şu an bak görüyorum. Rahatım. Çok hızlı bitti. Teknoloji ilerledi gerçi ama. Ama doktor çok tatlı değil miydi?
Şekilde.
Tamam.
Evet.
Sol gözüm oldu.
Tamam. Biz her ikinin gözünde değerlerine bakalım. Gözümüzü biraz daha büyük açabilir miyiz?
Anca bu çekik gözler bu kadar açılıyor.
Biliyorum. <laughs> Biraz zorlayacağız.
Şimdi kontrole geldik. Demin göz tansiyonum numara ölçüldü. Şimdi doktor beye işte geçeceğiz.
Hı hı.
Kontrol edecek.
Tamam Dilan.
Ama çok tatlı değil mi doktorum?
Evet. Serdar abi.
Hocam merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Buyurun, hoş geldiniz.
Buldum.
Ben hemen geliyorum.
Ser...
Sizi siyah koltuğa alayım.
Tamam. Serdar Bey'in eli çok yumuşaktır.
Nasılsınız, iyi misiniz? Hocam herkes sizi soruyor.
<laughs> Sağ olun. Ee, şimdi peki dün nasıl geçti?
Hocam dün şeyden sonra biraz tabii acı vardı. Böyle içeride böyle mıncıklıyorlar gibi. Ama bir şey diyeyim mi? O yıllar önce yaptırdığım merdiven altı yerden sonra mucize. Şu an ben sizle konuşabiliyorsam. Dün bir de beni dondurmacıya götürdüler.
<laughs> Ne güzel, ne güzel.
Ondan sonra orada sohbete bir şekilde katıldım falan.
Sakinleştirici olarak dondurma yedirdik hocam.
<laughs>
Çok güzel, çok güzel. Bakalım hemen. Gayet güzel görünüyor. Başımızı geri çektik. Buyurun, ben sizi böyle alayım. Her şey yolunda diyoruz. Enfeksiyon yok. İyileşme başlamış. Kontak lens yerinde duruyor. Bundan sonra e, pazartesi günü görüşüyoruz. Bugün cuma. Pazartesi büyük ihtimalle bu epitel dediğimiz üstteki tabaka kapanmış olacak. Lensimizi alacağız. Yarın, öbürsü gün e, görmeniz biraz bulanıklaşabilir. Bu en üstteki tabaka kapanırken e, diyebilirsiniz ilk gün daha iyiydim, şimdi biraz daha kötü. Bazen bu iyileşme çabasıyla beraber e, batma da artabilir ama çok ciddi bir şey olmasını beklemiyorum. Suni gözyaşını gerekirse daha çok kullanabilirsiniz. Diğerlerini fazla kullanmanızın bir zaten faydası olmayacaktır ama suni gözyaşını her aklımıza geldiğinde kullanabiliriz. Ee, Pazartesi günü görüşebiliriz. Ondan sonra tekrar iyileşme dönemi, güzelleşme dönemi başlayacak. Öyle söyleyeyim size.
Tamam. Hı hı.
Durum böyle.
Çok iyi ya. Teşekkür ederim.
Gayet güzel. Ee, İnşallah uzun vadede bu işlemden sonra mutlu olmanızı bekleriz.
Teşekkürler, sağ olun.
Hidrovis geniş e, içeriğe sahip multivitamin desteği. İçinde özellikle antioksidanlar çok ön planda.
Hı hı.
Antioksidanlar hem vücuttaki enflamasyonu hem de gözdeki enflamasyonu önlüyorlar.
Tamam abi.
Ee, özellikle kuru gözde kuru göz semptomlarını, batmayı, yanmayı, sızıyı önlüyor. Yani e, evet.
Burak'ta olan. Hı hı.
Ayrıca e, İdil gibi operasyon sonrası hastalarda da iyileşme süreci üzerinde olumlu etkileri var.
Hmm.
Göz önemli abi ya.
Abi göz çok önemli.
Göz çok önemli.
Göz çok önemli.
İdi şöyle görüyorum, görüyorum <laughs> o Türk filmlerindeki gibi.
Şimdi minik bir mola, yakıt desteği. Ondan sonra Kartal tarafına doğru gidiyoruz. Ben komutan Ogar gözlüğümü çıkarayım. Bakabiliyorum. Bakalım asıl olay pazartesi. Pazartesi o lensi çıkaracak ya, şu gözümün üstüne koruyucu lensi. Ondan sonra iyileşme dönemi başlayacak. Ah, hayatımızda büyük değişimler oluyor, olacak. Ee, hep beraber bunlara birlikte şahitlik edeceğiz. Evet, bizim otobüsün lastikleri.
İnşallah doğrudur yani. Yerine oturdu.
Cam fitili almaya geldik. Orada on beş tane bizim cam fitilimiz var. Bu üç yüz ikinin kırklık profile göre değil mi abi? kırklık profile göre e, içerisine burada cam oluğumuz var.
Kırklık profile göre
Bunlar fitilli.
bunları sekman da vereceğiz ya.
Sekman vermemiz lazım değil mi? Fitilleri lazım mı?
Hallederiz sekman kolay ya. O sen yüz metre ver.
Bak kaynak dediği şey aşkım şu. Bizim şimdi normalde bu metreyle satılıyor.
Aha.
Adamlar camlar bunu yaptıktan sonra oraya silikonluyor filan.
Silikonla, Japonla falan yapıştırılıyor.
Ama bizimki bildiğin şu anda birleşim yeri kaynak yapıldı.
Sayan'dayız.
Evet.
Kartal'da. Her yerde.
Süleyman abi sağ olsun bayağı uğraştı bizim için.
Yani çok kısa sürede hallettik işimizi hakikaten.
Evet abi, gerçekten öyle.
Evet. Bir de öyle şey değil. Piyasada başka yapanlar da var ama arkadaşlar şey yapmak için değil. Şu an Türkiye'deki en kaliteli lastik diyebiliriz.
Yani işte onu soracağım. Kauçukmuş işte bir şeyi, kauçuk oranı, osu busu en iyi olan aldık değil mi?
Kauçuk. E P D M kauçuk. En iyisinden bir tanesi diyebiliriz. Şimdi en iyi dersek çok iddialı konuşmuş oluruz ama biz biraz şey yapalım.
Hı hı.
En iyilerinden bir tanesi. Yani.